ASELSAN, B M C ile imzaladığı ALTAY Serisi Üretim Projesi Alt Sistemler Sözleşmesi kapsamındaki sistemlerinin fabrika kabul testlerini başarıyla tamamladı. Test edilen sistemlerin milli ana muharebe tankı üretim hattından çıkan üç tanka entegre edilmek üzere B M C'ye teslim edilmesiyle birlikte de önemli bir dönüm noktasına imza atıldı. Peki ayrıntılar neler? Gelin birlikte bakalım. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan B M C Savunma'nın üretim tesislerini ziyaret etti. Yerli motor projeleri, zırhlı araç üretim hatları, entegrasyon süreçleri ve özellikle Altay Ana Muharebe Tankı'nın üretim hazırlıklarını sahada incelediklerini ve teknik değerlendirmelerde bulunduklarını ifade eden Görgün, milletimizin uzun yıllardır özlemini, özlemini duyduğu Altay, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde çizilen vizyon doğrultusunda çok yakında bu tesislerde üretime geçecek dedi. Haluk Görgün bu açıklamaları yaparken Altay tankında kritik bir gelişme de yaşandı. Başta da söylediğim gibi ASELSAN, B M C ile imzaladığı sözleşme kapsamında e, fabrika kabul testlerini başarıyla tamamlayarak test edilen bu sistemlerin e, tank üretim hattından çıkan üç Altay tankına entegre edilmek üzere B M C'ye teslim edildiğini duyurmuş oldu. Şimdi sözleşme kapsamında ASELSAN neler verdi? Şunlar: tank atış kontrol sistemi, uzaktan komutalı silah istasyonu, aktif koruma sistemi, dost düşman tanıma sistemi, tank komutan kontrol bilgi sistemi, tank sürücü görüş sistemi, nişancı yardımcı nişangahı, tank lazer ikaz sistemi, durumsal farkındalık sistemi, kayar halka, iç haberleşme sistemi, taktik telsizler ve tank mürettebat eğitim sistemi olmak üzere on üç adet yerli sistem sağlanmış oldu. Bu sistemlerle Altay, geleceğin muharebe sahalarına uygun, tamamen dijital ve ağ destekli bir platform olarak hizmete girmiş olacak. ASELSAN, Altay Seri Üretim Projesi kapsamında üretilecek tanklara atış kontrol sistemi, elektrikli top ve kule takat sistemi, komuta kontrol muhabere ve bilgi sistemi, sürücü görüş sistemi, lazer uyarı sistemi, uzaktan komutalı silah sistemi, muharebe sahası tanıma ve tanıtma sistemi, yakın mesafe gözetleme sistemi, Akkor aktif koruma sistemi ve gömülü eğitim simülatörü ile bu ürünlere yönelik kullanıcı bakım eğitimlerinin verilmesine yönelik araçlar sağlıyor. Şimdi bir de tabii ASELSAN demir üçgeni var. Nedir bu? Altay'daki ASELSAN ürünleri tankçılıkta demir üçgen olarak adlandırılan ateş gücü, mobilite ve beka başlıkları altında toplanıyor. Bu başlıklar altında neler var onlara da bakalım. Ateş gücü başlığının altına baktığımızda Volkan iki atış kontrol sistemi, Sarp uzaktan komutalı silah sistemi, nişancı ikinci derece görüş alt birimi, tank mürettebat eğitim sistemi, muharebe sahası tanıma ve tanıtma sistemi var. Mobilite başlığı altındaysa tank sürücü görüş sistemi ile kule kayar bileziği var.
B K sistemine bak, B K'ya bakacak olursak Akkor aktif koruma sistemi, tank komuta kontrol muhabere bilgi sistemi, tank lazer uyarı sistemi, örümcek yakın mesafe gözetleme sistemi, telsiz sistemi ve iç haberleşme sistemi yer alıyor. Altay Muharebe Tankı'nın mürettebatı tank komutanı, nişancı, şoför ve doldurucu olmak üzere dört kişiden oluşuyor. Tankın ağırlığı altmış beş ton, muharebe harekat menzili dört yüz elli kilometre ve hızı ise altmış beş kilometre. Silahları yüz yirmi milimetre tank topu ve kule uçak savarı, zırh koruması, kompozit plakalı ASELSAN üretimi. Menzil tırmanma özelliği ise yüzde altmış, geri hızı otuz beş kilometre, su altı geçişi dört metre, çalışma sıcaklığı artı elli iki, eksi otuz iki derece, maksimum güç ise bin beş yüz beygir. Atış kontrol sistemine bakacak olursak, üç yüz altmış derece dönebilen bağımsız komuta periskopu, A V C vurucu yeteneği, hassas optik stabilizasyon, otomatik hedef takibi, T V termal görüş ve lazer mesafe ölçme yeteneği, elektrikli top kule takat sistemi, on iki nokta yedi milimetre ve yedi nokta altmış iki milimetre makineli tüfekle kırk milimetre bomba atar kullanmak için uygun altyapı, otomatik hedef takibi, çok bantlı müstakil telsiz, yeni nesil iç haberleşme sistemi ile tank komuta kontrol muharebe sistemi ile donatılmış. Tankların en önemli özelliklerinden biri de tabii kendilerini koruyabilmeleri. Bunu da sahip oldukları zırhlı ile sağlıyorlar. Tankların en önemli koruması gereken yerleri ise ön cepheleri. Roketsan Altay tankında kompozit malzemeden üretilen, içeriği biraz da gizli olan yeni bir zırh tipini kullanıyor. Atış kontrol sistemi ASELSAN tarafından üretilen bilgisayar sistemine sahip. NATO'nun ikinci büyük ordusu olan Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine giren Altay tankı, Türkiye'nin savunma sanayinde kendi ayakları üzerinde durma hedefinin önemli bir kilometre taşı olarak da göze çarpıyor. Bugün görünenin arkasında Altay tankındaki kritik gelişmeyi, son gelişmeyi e, sizlerle paylaşmış olduk ve bir kez daha e, Altay tankının teknik özelliklerine göz attık. E, emeği geçenlerin hepsinin ellerine sağlık diyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Videoyu bitirirken de bir hatırlatma yapalım bir kez daha. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın diyelim.